Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, Cenab-ı Allah'ın izniyle inşallah Sa'dini kitabına başlayacağız. Kitabın tam ismi Şerhus Sa'di ala Tasrifi Zencani. Sa'd Mes'ud bin Ömer el-Kadi, Sa'd Teftazani diyoruz. Mes'ud bin Ömer el-Kadi'nin Kadı Ömer'in oğlu Mes'ud ismi budur. Sa'duddin onun lakabıdır. Artık Sa'd deniliyor. Sa'd'ın yaptığı şerh, yani Sa'duddin'in yaptığı şerh. Peki bu şerhi ne üzerine yapmış? Ala Tasrifi Zencani. Yani Zencani'nin tasrif kitabı üzerine. Tasriful İzzi var ya, İzzi kitabının üzerine. Bu Ez-Zencani yani bu tasrif kitabı, yani İzzi kitabı diyoruz buna. Tasriful İzzi deniliyor. Bu İzzi kitabının müellifi ise Abdülvehhab bin İbrahim'dir. Abdülvehhab bin İbrahim kendisi Zencanlıdır. Zencan yani Horasan'da bir köy, Azerbaycan'ın sınırlarında bulunmaktadır. İşte Mes'ud bin Ömer yani Sa'd-ı Teftazani rahimahullah bu İzzi kitabı üzerine bir şerh yapmış. Hakikaten çok harika bir şerh olmuş. Ve Sa'd-ı Teftazani bu şerhi 16 yaşındayken yapmış. Kendisi 16 yaşındayken bu şerhi yapmış. Şöyle bakın, bu kitabıma göre sayfa 6'da şöyle size o yeri göstereyim. Güzel bir yer. Diyor ve hukiye, yani hikaye ediliyor ki enne şariha, bu Sa'd-ı Teftazani şarih, kâne yevme te'lifi hâze şerhi, bu Sa'd'ın şerhini bunu telif ettiği gün İbne sittete aşara seneten, 16 yaşındaydı. 16 yaşında bu kitabı telif etmiş. Ve fi tilke seneti, ve o senede vulide Şerifül Cürcaniyyü, Şerif Cürcani rahimehullah, o da o senede doğmuştur. Zekerahu fi Ravdati İbn-i Kasım, Ravdati İbn-i Kasım kitabında bunu zikretmiş. Evet. Saadet Taftazani rahimehullah hakikaten çok büyük alimlerden, birçok alanlarda otoriter alimlerden bir tanesidir. 16 yaşında işte bu kitabı telif ediyor. Aziz üzerine şerh yapıyor. Hatta ilk telifi de bu olmuş yani ya. Yani hani artık telif kalıbına döktüğü ilk kitap bu olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Onun şerhine başlayalım. Şöyle bir göstereyim. Mesela hangisi şerhtir? Şu köşeler var ya, bu köşeyi okuyacağız inşallah. Şöyle Evet, şöyle burası Tedricül Edani'dir. Tedricül Edani. Biz şurayı okuyacağız. Sa'dini burasıdır. Bu Sa'dini'dir. Şöyle mesela birkaç sayfa çevireyim. Mesela nasıl yapıyor onu göstereyim sizlere. Bakın şu parantez içinde bu İzzi'dir. Parantez İzzi metnidir. Parantez içindekiler. O bunlar ise Sa'dini, yani o İzzi'nin şerhidir. Biz işte buraları okuyacağız inşallah. İhtiyaç duyulduğu zamanlarda da buradan da okumalar yaparız Allah'ın izniyle inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabına besmele ile başladı. Zaten birçok alimin üslubudur. Bir kitaba başlayacakları zaman Kur'an-ı Kerim'e iktidaen ve selef-i salihine iktidaen kitaplarına besmele ile başlarlar. Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Şimdi ismun kelimesi Basrilere göre sumuvun kelimesinden türetilmiş. Ulu anlamına geliyor, yüce anlamına geliyor. Kufilere göre ise bu vesmun kelimesinden türetilmiş. Vesmun alamet anlamında. Ama bu konuda Basrilerin görüşü daha kuvvetlidir. Çünkü mesela bu ismun kelimesinin cem'inde evsamun getiriyoruz. Pardon, esmaun getiriyoruz mesela. Esmaun gelmesi delildir ki demek ki bu kök olarak sumuğundan gelmiş. Yani eğer vesmundan gelseydi bunun cem'i evsamun olacaktı. Esmaun değil, evsamun olacaktı. Halbuki bu şekilde cem'i gelmiyor. Bir de bunun ismi tasgiri mesela şey olarak geliyor. <clears throat> Evet, bunun ismi tasgiri Es-Sumeyyu. Es-Sumeyyu şeklinde geliyor. Es-Sumeyyu geliyor. Eğer Vesmun'dan almış olsaydı Vuseymun olacaktı. Vuseymun olacaktı. Ama halbuki bunun ismi tasgiri Vuseymun şeklinde değildir yani. İşte bu iki delil ile ispatlanmış ki Basra ekolü, yani Basriler bu konuda daha kuvvetli görüş belirtmişler. Evet.
Bismillahi, Allah'ın ismiyle başlıyorum. Yani Allah yani ibadete layık olan anlamında, kendisine ibadet edilmeye layık olan anlamında. Alemdir, özel isimdir, müştak değildir. O Allah ki Er-Rahmani, yani bu dünyada bütün canlılara rızık verendir. Ve bu Allah ismi Allah. İmam Suyuti Besmele üzerine yazmış olduğu bir risalesinde şöyle diyor. Diyor bu Allah ismi Kur'an-ı Kerim'de 2070 yerde zikredilmiş. 2070 yerde zikredilmiş. Hatta bakın şurada söylüyor. Nüktetun zükira hâzel ismu, bu Allah ismi zikredilmiş fil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiş fi elfeyni ve seb'ine mevdi'an, yani 2070 yerde zikredilmiş. Zekerahu Suyutiyu fi risaleti alel besmeleti. Besmele üzerine yazmış olduğu risalede bu şekilde zikredilmiş. Allah ismi Kur'an-ı Kerim'de 270 yerde zikredilmiş. O Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, bu dünyada bütün canlıların rızkını veren, o Er-Rahimi ve ahirette de sadece müminlere merhamet edecek olan. Hani ayeti diyor ya, وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. Ahirette kendisine itaatkar kulları olan müminlere merhamet edecektir. Evet. <clears throat> O bitti. Şimdi artık bu Sadini kitabının dibacesine başlıyoruz. Bu Sadini kitabı dediğimiz gibi Tasriful İzzi, yani İzzi kitabı üzerine Abdülvahhab bin İbrahim'in telif etmiş olduğu İzzi kitabı üzerine bir şerhtir bu Sadini kitabı. Bizler de inşallah bu Sadini kitabının böylelikle artık dibacesine başlıyoruz hayırlısıyla inşallah. Evet. Diyor İnne erva zehrin tahrucu fi riyadil kelami minel ekmami ve ebha hiberin tuhaku bi benanil beyani ve esnanil aklami hamdullahi subhanahu ve teala. Önce manasını normal manasını yapalım. Sonra burada hangi tür istiareler var, nasıl yapmışız, hepsini izah edelim inşallah. İnne erva zehrin. Bu erva ismu tafdildir. İsmu tafdildir. Yani ihtiyacı kadar su içmek. Hani Türkçe diyor kana kana su içti yani. İhtiyacı kadar su içmek anlamda. Ez-zehri, ez-zehri yani bu zehri, bu he sakin de okunuyor, fethali de okunuyor yani iki şekilde de geliyor.
Zehretun kelimesinin çoğuludur. Bitkilerin çiçeği anlamında. Yani suya en çok kanmış olan çiçekler, onlar o çiçekler ki tehrucu, o çıkan çiçekler fi riyadil kelami. Evet. Fi riyadil kelami. Riyad kelimesi cem'u ravdatin, ravda kelimesinin cem'idir. Ravda bahçe demektir. Yani bahçeler anlamında. Kelamın bahçelerinde çıkan en çok suya kanmış çiçekler. Ondan sonra minel ekmami. Tehrucu çıkıyorlar da minel ekmami. Bunlar neyden çıkıyorlar? Ekmam cem'u kimmin. Kimmun kelimesinin çoğuludur. Kaf keseli kimmun. Yani o tomurcuk anlamında. Yani kelamın bahçelerinde tomurcuklarından çıkan suya kanmış olan o çiçekler, suya en çok kanmış olan o çiçekler diyecek hamdullahi. Bu inne harfu minel hurufil müşebbehil fiil erva ismidir. Bu hamdu innenin haberidir. İleride haberi gelecek. Evet. Bunlar hamdullahi diyecek. Şimdi burada tamam çiçekler suya kanması, yani ihtiyacı kadar su içmesi, burada bir sıkıntı yok. Ondan sonra bu çiçeklerin tehrucu çıkması, çiçekler çıkar tomurcuklarından minel ekmami, tomurcuklarından çıkması. Bundan da herhangi bir sıkıntı yok. Ama fi riyadi bahçelerde, bahçede de çıkması, bu da sıkıntı yok. Kelami, kelamın bahçelerinde çıkıyor olması, işte burada problem başlıyor. Çünkü kelam için bahçe yoktur. Mekan, böyle o mekan ki onda çeşit çeşit bahçeler var. Mekan için bahçeler var. O zaman biz burada kelamın kendisinde istiare-i mekniye yapacağız. İstiare-i mekniye. Şöyle yapıyoruz. Biz bu kelamı, çünkü kelam için riyad yok. Biz bu kelamı neye benzetiyoruz? Mekana. Böyle çeşit çeşit bahçelerin kendisinde olduğu bir mekana benzetiyoruz. Ondan sonra bu kelam müşebbeh oluyor. O mekan ise müşebbehun bihi oluyor. Yani o vecü ise o hüsündür, yani o güzellik. Nasıl ki bu kelam da böyle çeşit çeşit olan kelam, o da güzeldir. O çeşit bahçeler sahibi olan kelam, mekan da güzeldir. Vecü şebeh hüsündür. O yönüyle biz bu kelamı mekana benzetiyoruz. Müşebbeh burada kelam olmuş oluyor. Müşebbehun bihi ise o mekan olmuş oluyor. Ve burada müşebbehun bihi sarahaten zikredilmediği için buna istiare buna istiare mekniye diyoruz. Müşebbehu bihi sarahaten zikredilmemiş, meknidir, yani gizlidir. Burada kelamda istiare mekniye yapıyoruz.
Karine ise o riyadın izafesidir. Riyad kendisi karine olmuş oluyor. Bu karine dışında o zaman zikreden bu ekmamdır, bu zehirdir, bu ervadır. Bunlar ise ne olmuş oluyorlar? Terşih olmuş oluyorlar. Çünkü bunlar müşebbehu bihinin, mahzuf olan müşebbehu bihinin özellikleridir. Bunlar terşih olmuş oluyor. Ondan sonra riyad kelimesinin kelama isbatı ise bu da istiare-i tehyiliyedir. Hayalde o kelam için bahçeler düşünüyoruz. İşte riyadın kelama isbatı bu da istiare-i tahyiliyedir. Evet. Tabii bu yaptığımız istiarelerin daha anlaşması için zaten Sutur kitabımızda bunlar hepsini anlatmışız. Sutur kitabı derslerimizi dinlerseniz sonra bu Sadini kitabı derslerimize başlarsanız daha çok istifade edersiniz. Yani ilk başta Tuhfetül İhvan fi Fennil Beyan kitabı. Onun bütün dersini hepsini yüklemişiz YouTube kanalımıza. Önce onları dinleyin. Daha sonra Sutur kitabı. Bunun da dersini hepsini atmışız YouTube'a. Yüklemişiz. Sonra o Sutur derslerimizi dinleyin. Sonra Sa'dini dinleyin. Yani direkt Sa'di'nden başlamayın. Yoksa bu mukaddime bölümde ciddi anlamda zorlanabilirsiniz. Bu anlattığımız konular size ağır gelebilir. O yüzden orayı dinledikten sonra, yani o ders, kitapları yaptıktan sonra buna geçerseniz burayı daha iyi çözmüş olacaksınız inşallah. Evet, kelamda istiare mekniye yaptık. Riyad'ın kelama isbatında ise istiare tehyiliye yaptık. Şimdi bu erva, zehr, ekmam ise bunlar terşihtir. Yani kelamı daha da güzelleşiyor. Bunlar müşebbehu bihinin özelliğidir. Bunlar kelamda istiare mekniye yaptık. Riyad'da istiare tehyiliye yaptık. O ispatında. Bunlar neye terşihtir? Mekniye için terşihtir yoksa tehyiliye için terşihtir? Yani evvelen bizzat bunlar ilk başta riyad için terşihtir. Yani o tehyiliye için terşihtir. Çünkü bunlar ilk başta bahçenin özelliğidir. Sonra o dolaylı yoldan mekanın özelliği olmuş oluyorlar. Evet. Yani bunlar tebaan, saniyen bunlar mekanın özellikleri oluyorlar. O istiare mekniyenin mekniye için terşih olmuş oluyorlar. Ama evvelen bizzat ilk başta ilk olarak riyadın neydi? Özellikleri bunlar. Evet. Şimdi kelamın kendisi istiare mekniye yaptık. Riyadın ona ispatına da istiare tahyiliye yaptık. Şöyle de yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz.
Oraya ikinci istiare şekline geçmeden önce o zaman bu yaptığımız manaya göre bunlar nasıl hamdullahi olur ona cevap verelim. Bak inne erva zehrin ve de zeherin ikisi de oluyor. Yani o kelam bahçele, o mekandaki o bahçelerde tomurcuklarından çıkan en çok suya kanmış o çiçekler, o çiçeklerin suya en çok kanmış olanı, çiçeklerin suya en çok kanmış olanı bunlar hamdullahi. Çiçeklerin en çok suya kanmış olanı bunlar hamd değiller. Bunlar hamd değiller yani. Bunu biliyoruz. Bunlar hamd değil. Bunlar bunlar ma yekunu sebeben lil hamdidirler yani ya. Böyle tevil ediyoruz. Bunlar hamd değiller. Bunlar ma yekunu sebeben lil hamd. Ve de bunlar bir mudaf takdir edelim. Bunlar dallu hamdillahi. Bunlar hamde delalet ediyorlar. Hamde sürüklüyorlar insanı. Çünkü insan böyle çiçekler görse, o çiçekler böyle suya kanmış, capcanlı, taptaze, çok güzel kokusu var vesaire. İnsan bu çiçekleri gördüğü zaman insan Allah'a hamd ediyor. Elhamdülillah ya Rabbi ne kadar güzel yaratmışsın diye insan hamd ediyor, şükrediyor. Bunlar insanı hamde sürüklüyor. O yüzden bunlar dallu hamdillahi. Bunlar bizzat hamd değiller yani. Bunlar o hamde delaleten, hamde sürükleyen şeylerdir. O yüzden burada inne harfu minel hurufil müşebbed bil fi'li. Erva onun ismidir. Hamdu haber yapıyoruz ama burada bir mudaf takdir ediyoruz yani ya. Dallu hamdillahi. Veyahut da şöyle tevil ediyoruz. Ma yekunu sebeben lil hamdi yani ha bunlar hamde sebep olan şeylerdir. Bu o suya kanmış çiçekler vesaire bunlar hamde sebebiyet veren şeylerdir. Ma yekunu sebeben lil hamdi şeklinde tevil ediyoruz. Burada ikinci şekli yani istiare-i musarraha da yapabiliriz. İstiare-i musarraha da yapabiliriz. İstiare-i musarraha nasıl yapacağız? Şöyle erva, zehr, ondan sonra riyad, ekmam her birinde istiare yapacağız. Kelamı sabit bırakacağız. Kelamı sabit bırakacağız. Ve bunların diğer hepsini kelama uyduracağız. İnne erva inne ahsene. Ahsene tutacağız orada. O zehrden elfaz tutacağız. Riyad'dan mekamat tutacağız. Ondan sonra ekmamdan da efvah manasını tutacağız. Evet. Erva'da o ahsene manası tuttuk ya. Burada istiare-i musarraha-i tebaiye yapmış olacağız. Çünkü ahsene ile erva arasında istiare yapıyoruz. Bunlar müştak oldukları için bunlarda istiare nasıl olur? Bunların mastarlarını getiriyoruz. Erva'nın mastarı riyyün, ahsenin husn.
O hüsnü biz riye benzetiyoruz. O mergubiyet açısından yönüyle. Ondan sonra hüsn müşebbeh oldu. Ri müşebbeh bi oldu. Sonra erva ile bu ervayı da bir de ahseneyi onlara tabi ediyoruz. Bu erva müşebbeh bi burada müşebbidir. Müşebbih sarahaten zikredildiği için burada istiare-i musarrahayı tebaiye, yani mastarına tabi olarak burada istiare gerçekleştiği için buna istiare-i musarraha tebaiye diyoruz. Zehirde de elfaz diyoruz. Yani o lafızları çiçeklere benzetiyoruz. Lafızlar müşebbeh oluyor, çiçekler müşebbehun bihi oluyor. Ve burada müşebbeh bihi sarahaten zikredildiği için burada da istiare-i musarrahay asliye var. Burada tebaiye değil, asliye. Riyad'da da makamat tuttuk. O makamatı riyada benzettik. Makamat müşebbeh, riyad müşebbehun bihi. Müşebbehun bihi burada sarahaten zikredildiği için burada istiare-i musarrahay asliye yapılmış. Ondan sonra minel ekmami ise burada efvah tutuyoruz. Ağızlar anlamında. O efvah onu ekmama benzetiyoruz. Efvah müşebbehtir. Ekmam ise müşebbehun bihidir. Burada müşebbehun bihi sarahaten zikredildiği için istiare-i musarrahay asliye gerçekleşmiş oluyor. Sadece kelamı sabit bıraktık. Diğerinde istiare musarraha yaptık. Ama ervada istiare-i musarrahayı tebaiye yaptık. O zaman o istiareleri yapmış halini okuyalım. İnne ahsene elfazin, inne ahsene elfazin tahrucu fi makamatil kelami minel efvahi. Yani en güzel lafızlar, inne ahsene elfazin, en güzel lafızlar, o en güzel lafızlar ki, yani lafızların en güzeli, lafızların en güzeli, onlar ki tehrucu çıkıyorlar fi makamatil kelami, kelamın makamlarında, minel efvahi, yani o belagatçıların ağızlarından, kelamın makamlarında belagatçıların ağızlarından çıkan lafızların en güzeli hamdullahi. En güzeli hamdullahi. Ya halbuki o lafızların en güzeli hamd değildir yani ha. O lafızların en güzeli bunlar ma yuhmedu bihidir yani ha. Onlar ma yuhmedu bihi. Kendisiyle hamd edilendir. Çünkü o lafızlarla hamd edilir. Orada ne yapıyoruz? Yine böyle bir tevile gidiyoruz. Hamdullah yani ma yuhmedu bihi. Yani bu tevili yapalım ki bu zerrin hamdullahı hamli sahih olsun yani ya. O en güzel, o lafızların en güzeli işte onlar nedir? Onlar ma yuhmedu bihi. Evet. Bu hamd mastardır. Bu mastardan hasıl olan manayı kastediyoruz. Yani ma yuhmedu bihi anlamını kastediyoruz. Onlar nedirler? Ma yuhmedu bihidir.
Demek ki istiare mekniye yaptığımız zaman burada ma yekunu sebeben lil hamdi diye tevil ediyoruz. İstiare musarraha yaptığımızda da burada da ma yuhmedu bihi manasını tutuyoruz yani ya. Evet. Ma yuhmedu bihi anlamını tutuyoruz. Böylelikle o Erva'nın bu Hamdullah'ın o Erva üzerine hamli ne olmuş oluyor? Sahih olmuş oluyor. Evet. Ve ebha hiberin. Bu birinci dersimiz buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesinden ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.